Kedi falan güzel değil.
Kedi nereye kaçtı?
Anne beni çıkarın. Çıkarın beni buradan.
Kafese mi girdin?
Çıkar beni buradan.
Tamam. Kediye dikkat edin, çıkın. Yavaşça çıkın. Kediye dikkat edin. Çıkın bakalım.
Bu. Ben bunu tırmanabilirim.
Çıkın. Hayır, ona tırmanma sakın. Balık seçmeye gidiyoruz. Balık seçiyoruz. Bak Pet Shop'tayız şu an.
Ya ya be.
Hadi balık seçelim. Bak kedi oradaymış. Çok tatlıymış. Bana hangi balıktan alalım?
Anne oradakilerden alalım.
Evdeki şuydu.
Anne diğerlerinden alalım.
Tatlım buradan alacağız. Şu turuncunun aynısı işte. Ha şu aşağı iniyor ya.
Ha, tamam, o zaman beyazlı bir şey ya da şöyle sarı.
Evet.
Hayır anne. Şunu şu şu.
Barın seçsin. Tamam.
Anne dur şu. Anne buradan alalım şuradan.
İsterseniz biraz iki tane küçük vereyim.
Anne şuradan
Mesela
Öyle mi?
alalım.
Tamam.
şu arkadaki şirin bak.
Olur. Şirin böyle iki tane. Üç tane de olur olursa.
Şu arkadaki var ya bak. Yani evet, üç tane de zorlar. Şu arkadaki şebek var ya bak, şu tombiş arkada gitti ya, döndü ya, o güzel.
Tamam. Tamam.
Ben bir göstereyim.
Tamam, siz verin o zaman. Çok güzelmiş balıklar.
Şunu diyorum. Tombiş. Gel buraya. Şu.
Aynı renk değil değil mi onlar?
Yok. Siyah falan da var ya bunun.
Tamam. Olur olur. Şunlar nasıl?
Güzel görünüyor.
Şu sarılardan dedim bir tane de alalım.
Ha tamam, onlardan da veririz bir tane.
Parlak. Olur mu?
Tombiş seni.
Ondan da alalım.
Orijinal böyle bir değişik bir şey bu.
Ali kedi ne yapıyor? Oraya mı tırmanmaya çalışıyor?
Anne ben buradan istiyorum. Ben şuradan istiyorum. Oo! Anne bir sürü balık var ya.
Ali açma sakın, dışarı kaçar, tamam mı?
Ben buradan istiyorum.
Hangisinden?
Üçgen balığı var. Resmen üçgen balığı var. E, bak şu balığa.
Üçgen balık. Buradan da alacağız abisi o zaman. Hangisini istiyorsan söyle.
En büyük.
Onlar motorlu.
Ha e, o şey büyük akvaryum içinmiş Barın. Git oradan seç anneciğim. Bu henüz bu kadar büyütmedik akvaryumumuzu. Ay bunlar kedi köpekler için kıyafetler galiba. Allah'ım. İnanmıyorum. Kıyafet yapmışlar bir de. Evcil hayvanlar için.
Bir daha gidebilir miyim buraya?
Ama kedi orada şu anda. Bak seninle oyun oynamak istiyor.
Anne bir şey diyeceğim. Bir kere daha gidebilir miyim?
Tamam ama çıkmayacaksın, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Açacağım anneciğim, dur. E, çıkar çünkü dışarı kaçar.
Anne ki, kediye yemek veremiyorum.
Kedi yemeğini yemiş. Bak onun orada yemeği falan var. Ama yazık kafeste kalmış.
Ama böyle bak şöyle yapacağım.
Bak sana ne yapıyor bak. Bak sana ne yapıyor.
Evet.
Çıkart beni diyor burada.
Çık, çık.
Hayır, öyle yapmıyoruz ama. Sahibi gelecek şimdi. Bekle ben söyleyeyim.
Ayağıma bak.
Alya'cığım sakın buraya tırmanma, bu kafana düşer, tamam mı? Onu, onunla biraz oyun oyna. O camdan yavaşça oyun oyna.
Şey diyeceğim.
Tamam, onu göster.
Bu var bizde.
Seçtiniz mi Barın?
Geçtik.
Evet evet.
Anne, anne bana ver onu. Anne.
<laughs> Bakalım. Evet.
Sarı da var.
Çok güzel. Barın'a da gösterelim.
İstiyorum anne.
Senin adın ne?
Ben bundan istiyorum.
Onlar yaşamaz. Motorlu suda yaşar onlar.
Ben bunlardan.
Onu motorlu alınca alacağız anneciğim.
Anne cama yapışkanlardan.
Şimdilik yeterli bence.
Evet evet bunlar yeterli. Şeye gerek yok.
Aynen öyle.
Ee,
Hadi
Anne bu
oksijeni
kapatalım.
yapacağım.
daraltmayalım.